Selamun aleyküm. Ben Ahmet Sümer. Bizde bu işler yıllardır var. Yıllardır kedi, köpek, kuş hepsini besliyoruz. Şimdi hünkâriye merak sardık ve çok da sevdiğim bir kuş. Bunlar hepsi kendi yavrularım. Bu sene yarışmaya götüreceğim. Güzel kuşlar ürettim. Ana, baba hepsini bunların ben yurt dışından aldım. İsviçre, Bulgaristan, Almanya, Belçika, Bosna Hersek her ülkeden kuş topladık. Şimdi onları aldığımız kuşları harmanladık. Kendi yavrularımızı oluşturduk. Ben çocukluğumdan beri bu kuşu besliyorum. Doğma büyüme Salihli'denim. Çelik köyünde oturdum, büyüdüm. Sonra şehire yerleştik. Bu elimdeki mesela güvercin erkek, 2022 doğumlu bir erkek. Bunu Bulgaristan'dan getirdik. Yavrularını aldık. Güzel de yavruları var bu sezon. Artık nasip kısmet. Kuşu alması değil, yurt dışından getirmesi asıl mesele. Sevkiyat para, yol para, her şey para. Yani kuşlar zaten pahalı bir kuş tamam ama sevkiyatı ayrıyetten bir pahalı. Parası olan değil, hevesi olan yapar bu işi. Yem değil, biz bu işe gönül verdik kardeşim. Ben kuşlara çocukluktan beri kuşla uğraşıyorum. Köyde oturuyoruz o zaman, köyde benden başka kuş yok. Tek başıma kuşçuyum. O zaman uçar bakıyorum tabii, böyle hünkârlarım yok. Zaman geçti, şehire taşındık. Market işletmeye başladık. İş güç şehirde yaşamaya başladık yani. Sonra bu kuşun dedim hani en güzeli, en asili hangisi diye araştırmaya girdim ve hünkârıyı buldum. Araştırdık. Yurt dışındaki abilerimiz, Türkiye'deki abilerimiz sağ olsunlar bizi kırmadılar. Güzel damızlık kuşları edindiler bize. Biz de onlar sayesinde kuş sahibi olduk ve şu an üretimini yapıyoruz. Ve çok kaliteli kuşlara sahip olduk. Sabah kalktığımda bir yem, su, ilaç hesabı. Akşam eve girmeden gene kuşlarla ilgileniyorum. Yani çocuktan beter bunların bakımı. Bunlar kısa gaga olduğundan kendileri yavrularına bakamıyor. Bakıcı postalarımız var. Postalarla besliyoruz bunları. Onlar bakıyor. Biz bu işi para için yapmıyoruz ama çok maliyetli bir kuş diğerlerine göre. Ne bileyim sahiplenmesi olsun, ilaçları olsun, her şey maliyet ama gerçekten beslemek isteyen kardeşim olursa hediye ederim yavrularını, o da beslesin, o da bizimle beraber yürüsün. Bizim derneğimiz var. Hünkâr Yaşatma Derneği Türkiye. Oraya üyeyiz. Orada değerli büyüklerimiz, abilerimiz var. Hepsi birbirinden kalite kuşlar üretiyor. Hani bize de nasip oldu bunlarla, onlarla kuş yarıştırmak. Biz onlara kadar olamasak da gene bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama yakalayacağız onları. En kısa zamanda yakalayacağız.
Nasip olursa Aralık sonunda Türkiye'de yarışmamız olacak. Yurt dışından hakemlerimiz gelecek. Oylama yapacak. Hani çetin bir yarışma bizi bekliyor. Ben bu işe 2-3 senedir hani profesyonel demeyeyim de gene iyi kötü yaptığım zamanlar hani 2-3 senedir yapıyorum. Ama 10 senelik, 20 senelik yani abiler var federasyonda, hepsinin kuşları tam takım hazır. Nasip kısmet. O zamanlar köydeyim. Uçar yapıyorum, kelebek besliyorum. Oyun kuşlara bakıyorum işte. Bir tanesini yeme düşürdüm. Güzel büyüdü. Uçurdum, oyuna başladı. Tek uçuruyorum onu böyle oyun izlemek için, böyle her gün günde bir defa çıkarıp uçuruyorum. Oyuna düşüyor, geri kapatıyorum. Bir gün uçurdum tek. Havada uçarken kuş iki tane oldu. Bir baktım havada çiftleşiyor gibi hissediyorum kuşları ben böyle hani ne denir? Üst üste iki kuş, Allah Allah, böyle dikkatli baktım atmaca. Kuşu kapmış gidiyor. Kümeste tüfeğim vardı, çıkardım, iki el sıktım. Kuş benim oyuna düşürdüğüm kuş aşağı sallandı düştü. Aşağı dereye indim, baktım kuşun burasını yarmış atmaca. O zaman atmaca ilk defa kuşum aldığı zaman o zaman öğrendim onu. <laughs> Bana soruyorlar ne anlıyorsun bu köpekten, ne anlıyorsun bu kuştan diye. Hani sen kuşuna köpeğini kafaya kırmışsın diyorlar. Biz kuşla köpekle kafayı kırmadık. Onlar insan olduklarını unuttular kardeşim. Hepinize sevgiler, saygılar. Ahmet Sümer'den hepsine selamlar.
Her ne çektiyse.